Herkese yeniden merhabalar. Ee, videoma hoş geldiniz. Yılın son videosu demek istiyorum. Artık e, bugün günlerden pazar, Aralık ayının son günü ve iki bin yirmi üç yılının da son günü. O yüzden benim için yılın son videosu oluyor. E, bu videomda sizlere Aralık ayında okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum. E, neler okudum, neler yaptım, kaç tane kitap okudum bundan bahsedeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Aralık ayına girerken ben toplam doksan iki tane kitap okumuştum. Zaten eğer izlediyseniz daha önceki videolarımda bahsetmiştim bundan detaylı olarak. Ve hedefim yüz kitaptı. Aralık ayında yapmam gereken tek şey sekiz tane kitap okumaktı ve normal şartlarda rahatlıkla okuyabileceğim bir sayı. Ancak Aralık ayının son haftalarına doğru böyle bir bir şey oldu ve ben hani reading slump'ta falan değilim. Elimde kitap var, okuyorum ama her aldığımda iki üç sayfa okuyup bıraktım ve yarım kaldı bir şeyler bir şeyler derken e, bugün oldu <laughs> ve ben doksan sekizde tıkanıp kaldım. Çok moral bozucu. E, ve en son buna bir çare olarak hem moralimi yükseltmek adına hem de, e, biraz hileyle de olsa yüz kitap hedefine ulaşmak adına, e, biraz burada ufak daha kolay okunan kitaplar ekleyerek bu ayı da tamamladım ve daha da, daha doğrusu tamamlamadım ama akşama kadar tamamlamış olurum. Videoyu şimdi çekmek istedim hazır ışık güzelken. Ee, ve toplamda şu an için söyleyebilirim. Allah'tan bir şey olmazsa akşama kadar, e, okuyup bitireceğim, e, son kitabımı da ve bu yılı yüz kitapla tamamlamış oluyorum. Yani Aralık ayında toplamda sekiz tane kitap bitirdim. iki tane de yarım kalan kitabım oldu. Şimdi sırasıyla Aralık ayında okuduğumuz kitapları sizlere paylaşayım. Okuduğum ilk kitap İhsan Oktay Anar'dan Tiamat kitabıydı. E, bu yazarın biliyorsunuz Puslu Kıtalar Atlası kitabı çok ünlü. Benim de elimde var ama ondan önce bunu okumak istedim. Bu da elimdeydi. E, bu kitabını diğeri kadar duymamıştım. O yüzden biraz yazarı da merak ettiğim için ki çok, e, şiirsel bir dili olduğu söyleniyor. Bundan dolayı kitabı, e, yazara bu kitapla başlamak istedim. Şimdi bu kitabımızın şöyle bir, e, önce konusundan bahsedeyim kısaca. E, kitap bir gemide geçiyor, e, Osmanlı zamanında. Bu gemideki, e, işte kişiler, gemideki tayfalar başka bir gemiyi batırarak işte yakalayıp ne denirse artık ona gemi tabiriyle, e, köşeye sıkıştırıp geminin içindeki hazineleri işte ne varsa kendi gemilerine taşıyorlar. Ancak geminin içine, yani diğer geminin içine girdiklerinde zaten gemideki herkesin ölmüş olduğunu fark ediyorlar. Hem de böyle değişik bir şekilde ölmüş. E, sonrasında yerde bir tane sandık buluyorlar. Bir de yerde böyle çivi benzeri bir şeyler buluyorlar. E, sonra diyorlar ki hani ne olmuş acaba burada falan. Neyse diyorlar, çok uzatmadan hemen sandığı, hazineleri, her şeyi alıp, e, kendi gemilerine taşıyorlar ve bundan sonrasında yaşanan olayları okuyoruz. Çok, e, ilginç şeyler başlarına geliyor ve farklı bir, e, olaylardı. Bakın şöyle burada da bir, e, arka kapak yazısı var ama kitabın iç kısmından ufak bir alıntı bu sadece. O yüzden kitap hakkında. Anneciğim yavaş kızım. <laughs> Düşüyordun.
<laughs> Yaramazlık yapası geldi yine her zamanki gibi. Ben masaya ne zaman otursam buraya geliyor ve böyle bir kitaplarıma falan bakmak istiyor. Neyse. Yani kitap çok güzeldi. Gerçekten söylenildiği gibi yazarımızın bence düşünce yapısı, olayları kurgulaması falan başarılı. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Ee, gemi şey kitap içerisinde çok fazla gemicilik tabirleri vardı. Özellikle ben ilk başta şöyle yaklaşık bir beş altı sayfa boyunca ne okuduğumu bile anlayamadım. Size de şöyle göstereyim. Bu kısımda mıydı hatırlamıyorum ama. Ee, o kadar fazla işte yani işte gemicilik tabirleri, yani gerçekten telef- telaffuz bile edemediğim şeyler vardı. Ee, o yüzden de biraz böyle kitaba girmekte çok zorlandım. Özellikle belli kısımlarında. Olaylar gelişmeye başladıktan sonra hem komik hem böyle e, akıcı ve merak uyandıran şeyler oldu. Ondan yana sıkıntı yoktu ama kitap boyunca böyle bir e, belli kısımlarda e, aşırı derece, mesela şöyle şurada görebilirsiniz yazılanları. Aşırı derecede bir e, gemicilik tabiri kullanılmış ve bu tabirlerin, bu kavramların ne anlama geldiğini bilmeyen hiç kimsenin, ben gibi mesela, anlayamadığı şeyler. Mesela işte diyor şöyle yapın, işte şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın diyor ama ne demek istediğini asla anlamıyorum. Hatta sonradan fark ettim. Meğersem e, gemi böyle biraz denizaltı gibi bir özelliği de var ve belli kısımlarda gemiyi suyun içine batırıyorlarmış ama onu öyle bir şekilde <laughs> söylüyor ki anlamıyorsunuz. Yani sadece e, yükselirken hani yüzeye çıkıyoruz falan dediğinde geminin suyun altında olduğunu ben anladım. Çünkü bir kısımda demiştim hani niye çıkmıyorlar, niye kaçmıyorlar gibi bir algı oluyor. Çıkamazlar çünkü suyun içindeler. Ve bunu bile hani sayfalar geçtikten sonra fark ediyorsunuz kullanılan kelimelerden dolayı. Benim e, bu kitaba karşı en büyük eleştirim buydu. Yani yazarımız çok fazla e, gemici tabiri kullanmış ve biz bunları bilmiyoruz haliyle. Hatta bence biraz eski Türkçe'de kullanılan tabirler çoğunluğu da. O yüzden de anlamakta biraz zorlandım. Kurgu güzeldi, hikaye güzeldi. Sadece anlatımda ciddi sıkıntı yaşadım ben. E, bunu okuyunca da açıkçası merak ettim. Puslu Kıtalar Atlası'nda böyle bir durum var mı? Eğer öyle olsa bence çok eleştiri alırdı. Yani herkes o kadar sevmezdi. E, bence sanırım benim için yanlış bir başlangıç oldu. Ama tabii yazardan vazgeçmişliğim yok. Diğer kitabı elimde var. Okuyacağım. Ay, bu ay okuduğum bir diğer kitap Harry Potter ve Melez Prens kitabıydı. Ee, Harry Potter'ın kaç oluyor? altıncı kitap. E, yedinciyi de yarım bıraktım. Yani yarım bırakmadım, bitmedi, yetiştiremedim. Normalde bu ay yedinci kitabı da okuyup seriyi tamamlamak istiyordum ama olmadı. Bu şekilde yani güzel okudum. Artık Ocak'ta falan okuyacağız herhalde. Aralara sıkıştırıp. Bu ay okuduğum bir diğer kitap Saatler kitabı. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bol bol ödül almış. Benim Pulitzer ödüllü kitaplar listesinde bulunan kitabımdı. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında iki tane, iki bin yılında bir tane ödül almış. Daha sonrasında bu kitabın filmi çekilmiş. Filmin başrolünde Nicole Kidman falan da sanırım. Aynen, evet, bakın burada yazıyor. Nicole Kidman gibi ünlü oyuncular oynuyor ve bu oyuncular da yine bu filmde, e, filmden dolayı iki bin üç yılında Altın Küre ödülü falan almışlar. Ve <laughs> ben bu kitabı hiç sevmedim. Yani, e, şöyle, <laughs> sevmeme sebebim şu. Şimdi bu kitap biraz şeye dayanıyor.
ay adını bile unuttum ya. Virginia Woolf'un e, Miss Dalloway, yani Bayan Dalloway kitabı var ya, biraz ondan esinlenilerek yazılmış. Zaten kitapta üç tane kadın karakter var. Farklı zamanlarda farklı hayatlar yaşayan ve biz bu üç kadın karakterin hayatlarından kesitler, alıntılar okuyoruz. Ve bu kadınlardan birisi e, Virginia Woolf. Mesela benim en takıldığım şey şuydu birincisi, yani bu kitapta aslında belki birçok kişinin hoşuna bile gider. Ama Virginia Woolf'u doğrudan tanımadığımız için, yani daha doğrusu yazarımız sonuçta onun gerçekten, yani bu kitabı anlatırken mesela onun duygularına, düşüncelerine yer veriyor ya. Ben ona pek gelemiyorum. Yani gerçekten öyle mi düşünüyordu yoksa bambaşka bir e, hayatı, bambaşka bir düşünce yapısı mı vardı? Mesela böyle biraz depresif, biraz hayatla baş edemeyen bir kadın gibi tasvir edilmişti Virginia Woolf. Ee, hani olanları anlamıyor. Mesela hizmetçisine bile bir şey söylerken işte diyor aslında böyle olmamalı. Hani ben o ben onu kendimi dinletemiyorum, söz geçiremiyorum falan gibi böyle. Yani bilmiyorum. Yani kadının gerçek karakterini ya da o anki düş- düşüncelerini kendisinden başka hiç kimse bilemez zaten. O yüzden bence bu biraz hani kitabı yazarken e, kadının popülaritesinden faydalanılmış gibi geldi. Diğer iki karakterimiz de zaten sonra aralarında bir bağlantı olduğunu görüyoruz diğer iki karakterin. Ee, bir tanesine adından dolayı işte e, adı neydi? Adı işte unuttum. Neyse unuttum şu an, bulabilecek miyim bilmiyorum. Adından dolayı işte Bayan Dalloway diye arkadaşları lakap takmışlar. Ee, diğer kadın karakterimiz de yine dediğim gibi bir şekilde birbirleriyle bağlanıyor ve bu karakterlerin ortak özelliği şu. Ee, bazıları eşcinsel, hatta aslında ikisi de eşcinsel bir şekilde. Birisi bunu kabul etmeyen, birisi kabul edip e, yaşayan bir kadın. Ve biz hani bunların hayatından e, parçalar okuyoruz. Bence benim bu kitabı sevmememdeki en büyük problem günümüzde böyle şeylerin artık çok yaygın olması ve hani buradaki anlatılan problemlerin günümüzde bir problem olmaması e, ya da işte burada anlatılan birçok şeyin günümüzde artık hani e, daha farklı şekilde olması. E, bilmiyorum yani tam e, ne hissedeceğimi de bilemedim. Bir de bir bütünlük yoktu kitap arasında. Mesela e, diğer iki kadının bağlantısı çok güzeldi. Sonunda birleşmesi hoşuma gitti. Ki biraz tahmin etmiştim aslında bir şekilde birbirleriyle bağlantılı olacağını. Ama tüm bunlara Virginia Woolf'un eklenmesi ve bir şekilde hani kadınlar sadece onun kitabını okuyorlar. Bu kadar. Yani o kitaptan etkilendikleri ya da o e, kitaptan etkilendikleri için hayatlarında ciddi değişiklikler yaptıkları gibi bir e, durum yok. O yüzden yani bilmiyorum e, ne düşüneceğimi ama ben severek okuyamadım. Pek akıcı da değildi. Gitmedi yani bir şekilde. İnce bir kitap, kalın değil ama birçok yerini böyle şey yaparak okudum. Bir de bana sanki şey gibi geldi. Virginia Woolf okuduysanız biliyorsunuzdur. Onun bilinç akışı tekniği diye çok ünlü bir tekniği var. Okurken e, Olayı mı okuyorsunuz, karakterin duygu düşüncesini mi okuyorsunuz? Onu bile bazen insan kaçırıyor. Böyle değişik bir teknik ve keyifli de güzel de bir teknik. Okuyabilene, hakkını verebilene aslında etkileyici de bir teknik. Sanki burada o da uygulanmaya çalışılmış ama başarılı olmamış. Çünkü e, karakterin duygu düşüncesini okuyoruz ama dışarıdan biri gözüyle okuyoruz. Karakterin kendisi gibi okuyamıyoruz. Yani Virginia Woolf'un gibi okuyamıyoruz. Yani kısacası durum bu. Ee, bu kadar ödül almasını açıkçası ya da filme çevrilmesini ben tamamen yazıldığı yılla alakalı olduğunu düşünüyorum. Günümüzde bugün şu bu kitabın aynısını birisi sıfırdan yazsa e, hiç ilgi duyacağını, ilgi göreceğini kendi adıma düşünmüyorum açıkçası. Merak edenler tabii bakabilir. Bu arada <laughs> daha önceki bir videomda şey demiştim. Ee, ödüllü kitaplar okuyorum ya. Pulitzer ödüllü kitapların genelde kendi okuduğum kadarıyla hep e, Nobel ödüllülerden daha iyi denk geldiğini söylemiştim. Yani resmen son okuduğum birkaç kitap bana bu sözümü yutturdu. iki üç tane Pulitzer ödüllü kitap okudum bu son bir iki ay içerisinde ve hepsi de çok kötü geldi. Yani bana hiç sevdirmedi kendini, hiç hoşuma gitmedi. Dedim herhalde <laughs> biraz fazla erken konuşmuşum. Sonra okuduğum bir diğer kitap Türk Edebiyatı klasiklerinden Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Cadı kitabı. Ee, güzel bir kitaptı, keyifliydi yani. Ee, biraz beklentimi aslında karşıladı, şaşırtmadı. Çünkü Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın bu serileri, bu tarz kitaplarını daha önce de okumuştum. Gulyabani ile başlamıştım. Tavsiye ederim. Dili çok akıcı, konusu falan çok güzel. Ee, hikaye çok tanıdık geldi ama ben, ben de kendi adıma bu kitapta en çok etkilendiğim şey e, kendi günlük yaşantımda, aile içerisinde ya da işte böyle büyüklerimizden, babaannelerimizden falan duyduğumuz şeylerin bu kitapta geçmesi beni böyle bayağı bir güldürdü ve şaşırttı. Hani diyorum bin sekiz yüz bin dokuz yüzlü yıllarda e, inanılan şeylere bugün babaannelerimiz, işte annelerimiz bize hala söylüyor. Mesela şöyle, bu kitabın konusu kısaca. Bir beyefendi var. E, karısı, ilk karısı ölmüş. Daha sonra üstüne beş altı defa daha evlenmiş ve ayrılmış. Bir daha hani evlendiği kadınlardan birisi daha sonrasında ölmüş. Diğerleri de böyle korkunç bir şekilde evden kaçarak gitmiş. Canlarını zor, zor kurtarmış. Sonra bu adamla evlenmek için bir tane, bu adam evlenmek için başka bir kadına daha talip oluyor. Bu kadın da diyor ki e, madem bu adam bu kadar düzgün, kadınlar neden bu adamdan kaçıyor, karısına ne oluyor diyerek merak ediyor ve adamın daha önce evden kaçan, e, boşandığı kadın karılarından, eski eşlerinden bir tanesinin yanına gidiyor. Ve ona diyor ki ne oldu da sen bu adamın yanından kaçtın? Ve sonra biz işte hikayeyi okumaya başlıyoruz. Hikayenin özü de şu. Ana teması daha doğrusu. Bu arada spoiler değil çünkü hani zaten kitabın başından itibaren bunu okuyorsunuz. Bu adamın ölen ilk karısından iki tane de çocuğu var ve ilk kadın öldükten sonra bir <laughs> rivayete göre hortlamış, cadı olarak geri gelmiş ve bu adamın başka bir kadınla evlenmesine hiçbir şekilde izin vermiyor. Adam tekrar evlendikten sonra işte gelip o kadınlara musallat oluyor ve kadınları bir şekilde rahatsız ediyor. Konu bu.
Ve biz de bunu okuyoruz. Hani bu hortlaklar, hortlak daha doğrusu cadı nasıl geliyor, ne yapıyor falan filan diye. Özellikle iki tane çocuğu var kadının ve e, üvey anne eğer o çocuklara bir zarar verirse, kızarsa ya da döverse, bir şey yaparsa e, gelip o gece boğazını <laughs> falan sıkıyor. Böyle bir hikaye. Tabii hani e, Hüseyin Rahmi Gürpınar daha önce okuduğum için nasıl bir sonuca bağlanacağını tahmin etmiştim. Onun haricinde de keyifli bir okumaydı. Benim dediğim gibi şey e, çok ilgimi çekmişti. Kitapta diyor ki işte kadın diyor öldükten sonra artık ne yaptılarsa diyor üzerinden kedi mi atlamış <laughs> ne olmuşsa diyor kadın hortlamış diyor. Çok güldüm çünkü ben bu lafı daha önce e, babaannemden falan duymuştum. Onlar da öyle derdi. Hatta eskiden bizim orada şey yaparlarmış. Birisi öldüğü zaman böyle e, üzerine ağ falan gererlermiş. Hani cenaze bir gece evde bekliyor. Mesela akşam öldü diyelim ki sabah cenaze yapılacak. Ee, hani asla böyle odaya ya da işte köy evlerinde e, kedi falan olursa tavanlarda falan çatıda kedi dolaşıyorsa yaklaştırmazlarmış. Çünkü üzerinden kedi atlarsa hortlayacağı falan söyleniyormuş. Çok güldüm. Yani hani bu kadar e, elli altmış yıl sonra hala aynı şeylerin söyleniyor olması ya da beni hani annemin bunu bana söylemesi ya da babaannemin bunu söylemesi, bin sekiz yüzlü bin dokuz yüzlü yıllarda konuşulan şeylerin, e, batıl inançların hala devam etmesi çok bayağı güldüm. Yani daha önce duyduğum bir hikayeydi. Bunun kitapta karşıma çıkması ekstra böyle hem bir nostalji oldu hem bir güldürdü hem düşündürdü. İlginçti yani. Bu açıdan Hüseyin Rahmi kitaplarını kesinlikle tavsiye ederim bu arada. Ee, gerçekten babaannelerimizin birçok batıl inancını e, Hüseyin Rahmi kitaplarında görebilirsiniz. E, çok keyifli oluyor, insana böyle hoş duygular hissettiriyor. Okuduğum bir diğer kitap Vakıf serisinin devamı, ikinci Vakıf kitabıydı. Çok bir şey söylemeyeceğim. Serinin devam kitabı. E, zaten bir bilim kurgu serisi. E, iki bin yirmi dört yılında da bu seriye devam ediyor olacağım. Daha dört tane daha kitabı var elimde. Daha sonrasında okuduğum bir diğer kitap ise Jane Austen'den Northanger Manastırı ve bayıldım. Aşırı güzeldi. Herkese tavsiye ederim. İnce bir kitap, böyle iki yüz elli sayfa falan ve çok akıcı. İki günde bitirdim. Hatta okusam aslında daha önce bile biterdi ama vakit, vaktim olmadığı için iki günde bitirdim. E, ve bu kitabı okurken e, eğer daha önce okuduysanız mutlaka benimle aynı şeyleri düşüneceksinizdir. Bu kitap bana yüzde elli Gurur ve Önyargı'yı hatırlattı. yüzde elli de Jane Eyre'yi hatırlattı. Yani içindeki olaylar bakımından. E, ama hepsinin dışında aşırı güzel, e, güçlü bir kadın karakter var içerisinde. E, ve dürüst insanlar var. Aynı şekilde bir de Jane Austen'in favorisi e, para pul düşkünü, gösteriş meraklısı insanlar da var. Yani dürüst olmayan insanlar da var. E, tüm bunlar bir araya gelince mükemmel bir kitap çıkmış ortaya. Zaten İngiliz edebiyatının bu tarz kitaplarını ben çok seviyorum. Jane Austen'i de seviyorum. Bu kitap Jane Austen'in yazdığı ilk kitaplardan bir tanesiymiş. Hatta e, yazıp yayın evine verdiği ilk kitapmış. Yayın evi bu kitabı satın almış ama basmamış. Kitabın şu kısmında da Jane Austen öldükten sonra bu kitap basılmış. E, şu kısımda e, bir açıklama var ve diyor ki E, ilginçtir. E, sat, yayınlamaya uygun bulmadığı bir kitabı yayın evi neden satın aldı? Bu da ilginç, insanı düşündürüyor diyor. Gerçekten öyle. E, ama sanırım yazıldığı dönem için hani biraz sakıncalı da görülmüş olabilir. Ben çok severek okudum. Çok akıcı ve keyifli bir hikayeydi. Kesinlikle tavsiye ederim. Jane Austen'e başlamak için de okuyabilirsiniz. Gurur ve Önyargı'yı sevdiyseniz de okuyabilirsiniz. Jane Eyre'yi sevdiyseniz de okuyabilirsiniz. Çok tatlıydı, çok naifti. Ee, çok güzel bir hikayeydi. Kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi bunları okudum. Daha sonrasında ee, iki tane başka kitaba başladım ve bir hafta zamanım vardı. Bunları da bitirip aslında e, güzel güzel yılı tamamlamak istiyordum. Ama o iki kitabı bir türlü bitiremedim ve şu anda da yani son bir gün, e, yarın e, iki bin yirmi dört olacak ve bitirme şansım yok ve ben şu an doksan sekizde kaldım. O yüzden bugün <laughs> okuyup bitirmeyi düşündüm. İki tane kitap var. Hatta birini başladım bile zaten. Şöyle, Korku Okulu. E, bu bir çocuk kitabı. E, üç kitaplık bir seriden oluşuyor. E, geçen fuarda almıştım ben bu kitapları. Ve ben çocuk kitabı okumayı da çok seviyorum. Çok keyifli oluyor. Bu arada çocuk kitabı dediğim mi bakmayın yani böyle ciltli falan güzel. İçi de şöyle yazıları falan. E, bunların en önemli özelliği akıcı olması. Yani hızlı okunuyor ve puntoları da çok büyük. E, o yüzden bugün bu kitabı ve bu kitabın ikincisini şöyle Korku Okulu iki. Üçüncüsü de var dediğim gibi ama e, hani bugün ikisini okusam yeterli. Bu ikisini de okuyacağım. Henüz okumadım. Buna başladım. Biraz okudum. E, akşama kadar bu ikisini de bitirip bu yılı yüz kitapla tamamlamış olacağım. Bunun da biraz konusundan bahsedeyim. Özellikle e, beni izleyen küçük yaşta e, izleyicilerim varsa onlara tavsiye ederim. Şu an için güzel gidiyor. Tabii bitirdikten sonra daha iyi yorum yaparım. E, bence böyle ilkokul, ortaokul seviyesi için gayet uygun ki ben bu yaşımda okuyorum. Koskocaman insanım. Ben şu an aşırı keyif alarak okuyorum. Konusu şu. Burada fotoğraflarını gördüğünüz karakterlerimizin her birinin farklı bir fobisi var. Korktuğu bir şey var. Ben şu an ilk üçüyle tanıştım. Şu dördüncü karakteri henüz e, görmedik okuduğum kısımda. Burada gördüğünüz kızın böcek fobisi var ama çok ciddi bir fobi. E, mesela okula giderken başına tül e, tut, takıyor, işte hani yüzüne falan gelmesin diye sürekli böcek, böcek spreyleriyle geziyor. Hiçbir sosyal ortama da katılamıyor bundan dolayı. Evini sürekli dezenfekte ettiriyor, odasını dezenfekte ettiriyor. Çok ciddi bir fobi e, ve bunu hani bir türlü aşamıyor. Ee, daha sonra burada gördüğünüz çocuğun da ölüm korkusu var. Aslında e, kitapta bunu hayalet fobisi diye yazılmış ama okuduğum kısımdan gördüğüm kadarıyla çocuk hayaletlerden değil, ölmekten korkuyor ve akrabalarının da ölmesinden korkuyor. Yani aslında daha çok kaybetme korkusu ve ölme korkusu gibi. E, bu, bunu da başta görüyoruz. Birlikte yaşadıkları babaannesi var, büyükannesi. Büyükanne öldükten sonra çocukta bu fobi gelişiyor. E, ve hani bundan çok ciddi etkileniyor ve şöyle diyor. E, birileri geri gelip bana öldükten sonra ne olduğunu anlatmadığı sürece ölmeye niyetim yok diyor. Yani gerçekten çok aslında hani çocukların yaşayabileceği bir durum.
Haklı da bir korku kendince. Ee, ne olacağını bilmediği için bunu yaşamak istemiyor. Ee, buradaki gördüğünüz kızımızın da şu an bu kızı yeni okumaya başladım. Bu kızımızın da tam anlayamadım çünkü henüz okumadım ama düşme korkusu var. <laughs> Yere baktığında veya önüne baktığında başının döneceğini ve düşeceğini düşünüyor. Tansiyonun düşeceğini, şekerinin düşeceğini ve baş, bayılıp gideceğini düşünüyor. Üçünü okudum. Henüz bu çocuğa gelmedik dediğim gibi. Buna e, geldiğim zaman onun fobisini de öğreneceğiz. Bu şekilde ve bu çocukların aileleri bir şekilde çocuklarını iyileştirmek istiyorlar. Ee, okuduğum kadarıyla kısmında bu kızımıza e, okuldaki öğretmeni, bu çocuğa da babasının iş yerinden bir kişi e, böyle gizli bir sır verir gibi diyor ki Korku Okulu diye bir yer var. Çocukları oraya gönderiyorsunuz yaz, yazın işte kamp şeklinde ve çocuklar orada zaman geçirdikten sonra bu korkularını yenerek geri geliyorlar. Yani fobilerinden kurtuluyorlar diyor. Ancak bu biraz böyle gizemli de bir şey. E, kimseye söylenmemesi gerekli. İşte kapıyı kapatıyorlar, işte e, müzik açıyorlar falan konuşulanlar duyulmasın diye. Aileye de sıkı sıkı tembihliyorlar. Eğer çocuğunuzu gönderecekseniz bundan kimseye bahsedemezsiniz diye. Çok ilginç bir konusu var bence. Özellikle çocukların ilgisini çeker ki şahsen benim çok ilgimi çekti. Ucuz da bir kitap. yirmi otuz liralara falan en son baktığımda vardı. Ee, bir de ciltli böyle renkli baskısı var. İçinde resimler var. Ee, bence şöyle iç kısımları mesela. Bence çocukların e, ilgisini çekebilecek bir e, tarzda kitap. E, bitirdikten sonra tekrar e, merak eden olursa yorumunu yaparım. Özellikle küçük yaştakiler için hani uygun mudur, onları olumsuz etkileyecek bir şey var mı diye. E, kendim de hem buna karar vermiş olmak adına okudum. Okuyacağım. Ve bu şekilde bu ikisini de okudum sayın siz. Okuyacağım çünkü bugün akşama kadar bir sıkıntı yaşamazsak. Ve bunları da bitirdikten sonra toplamda bu yılı yüz kitapla kapatmış olacağım. Bu ayı da sekiz kitapla kapatmış olacağım. Yarım kalan kitaplarımı da göstereyim. Karun ve Anarşist, bir de Harry Potter ve Ölüm Yadigarları. İkisinden de biraz okudum. Hatta Harry Potter'da bayağı okumuşum bakın. yüz sayfayı geçtim sanırım ama bunlar iki bin yirmi dört yılına kaldı. Bu şekilde evet, yılın son videosunu da çekmiş olduk. Ee, umarım sizin için de güzel bir yıl olmuştur. Güzel kitaplar okumuşsunuzdur ve iki bin yirmi dört yılında da çok daha güzel kitaplar, çok daha fazla kitaplar okuyarak, e, hayatımıza devam ederiz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.